Hayat olarak nefesini aldığımız ilk şey cennettir. O zaman bu hayatta da her bir nefesimizle sadece cennetin havasını almak, cennet için hava almak, Allah'ın cemali için hava almak, o nefesi Allah'ın cemaline, Allah'ın rızasına ermek için mutlaka ama mutlaka kulluğumuzu kemale götürmek ve ebedi o büyük nimetlere, nevale erebilmek için bir hayat sürmek gerekir. Mevla-i Zülcelal'imizden hep şunu istemek lazım. Fatiha-i Şerif'te her gün dua ediyoruz. İhdina sıratal müstakim. Ya Rabbi sen bizi sırat-ı müstakim üzere sabit eyle. İhdina sıratal müstakim. Sırat-ı müstakim üzere sabit eyle. Sırat-ı müstakim nedir? Sırat-ı müstakim kendisinde eğriliğin, batılın, fesadın olmadığı yol demektir. Kendisinde kötülüğün olmadığı, adaletsizliğin olmadığı, merhametsizliğin olmadığı, yani kötülük adına ne varsa, mala yani adına ne varsa, insana anlam ifade etmeyen şeye mala yani denir. Bir mana ifade etmeyen ne varsa hepsinden sarfı nazar edeceksiniz, hepsinden geri duracaksınız, hiçbirisine bakmayacaksınız, tenezzül etmeyeceksiniz, bulunduğunuz hakikat üzerine sebat kalmayı isteyeceksiniz. Bu müthiş bir şey. Onun için Rabbimiz Zülcelal insana dünyada duanın en cami olanını öğretiyor. İşte bu manada şu ayeti düşünün. İnne hâzel Kur'âne yehdi lilleti hiye akvam. Bu Kur'an-ı Azimüşşan insanı en doğruya götürür. İşte duada da en doğruya götürüyor. Neyi isteyeceğiz Allah'tan? En doğruyu Kur'an bize öğretiyor. Neyi istememiz gerekiyormuş? İhdina sıratal müstakim. En az kırk defa söylüyor bir mümin. Ya Rabbi bizi sırat-ı müstakimde sabit eyle Allah'ım. Sırat-ı müstakimde sabit eyle Allah'ım. Sırat-ı müstakimde sabit eyle Allah'ım diyoruz. Niye ki sırat-ı müstakimin elimizden gitme gibi bir lüksü mü var? Evet. Sırat-ı müstakim imtihan olunduğumuz hakikat yolculuğumuz arkadaşlar. Bize sunulmuş hakikatlerdir. Sünnet-i seniyyedir. Kur'an-ı Azimüşşan'dır. Kur'an'ın getirdiği bir hayattır. Sahabenin yoludur. Sırat-ı müstakim İmam-ı Busiri'nin ifadesiyle bir daha ayrılmak mümkün olmayan o urve-i vuska olan Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın şemailidir, siretidir. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın siyeridir. Sırat-ı müstakimdir bu. Sırat-ı müstakim salihlerin yoludur. Şehitlerin hayatıdır, velilerin yaşamıdır. Dava adamlarının dünyayı elinin tersiyle bir kenara itmiş, hakikatle kanaat eden insanların yoludur. Dünyayı bir kenara itip hakikatle kanaat edebilen, hakikatin lezzetiyle, hakikatin mükafatı ile, hakikatin aşkı ile, hakikatin heyecanı ile yetinen insanların yaşadığı hayattır.
Sırat-ı müstakim dava adamlarının yoludur. Çilekeş adamların yoludur. Çilekeş Müslümanların yoludur. Sırat-ı müstakim daha da özele inerseniz arkadaşlar, Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'ın yoludur. Sırat-ı müstakim Müslüman olduktan sonra hasbukallahu ve men ittebaaka minel müminin. Sana Allah ve sana tabi olan müminler yeter ayetinin inmesine sebep olan Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın hayatıdır.